Ay bulut deli bulutta sardı dört yani muzi. Of ne çetin ayrı alacak cani muzi. Of ne çetin ayrı Şimdi yeşilin bin bir tonunun başka bir hikayesindeyiz. Vaket'teyiz. Vaket, şavşatın incisi, cenneti. Gökyüzüne bir adım kala bütün heybetiyle nasıl da yerleşmiş sığınağına. Ormanlardan kanat yapmış bir kartal misali zirvede. Haziranda yollara düşersiniz. Sırtları, ormanları, dereleri bir solukta geçince o bahar yelileri sarı buzmalı bir gelini andıran ihtişamıyla karşılar sizi. O zaman paketi paket sakinlerinden dinleyelim bakalım. Evet. E, vakit öncelikle bir mezra ama elektrik muhabbeti için mahalle yapıldı. Yolu için orman yolu yapıldı. Sonuçta köyden daha çok rağbet gören yayla yeri. Geçmişte e, köyle asıl yükseklerde 2500 rakımlardaki yayla arasında Arakonak yeriydi yaklaşık 20-25 gün köyde tarımsal zira işler e, başlayınca o işlerle uğraşabilmek için hayvanlarını buraya getirirlerdi. Direkt yeğleye çıkarma şansları yoktu. Çünkü orada da henüz karlar tam erimemişti. Bu nedenle her bahar ve her güz kışa girerken veya yaza çıkarken burası bir ara konaktı. Şimdi de turistik bir mezra haline geldi. Bütün yatırımları buraya yapıyor insanlar. Havası güzel, suyu güzel, doğası güzel, dinlendirici. E, otantik güzelliği pek kalmadı ama yine de bilen biliyor, rahat edene diyor. Şahsen ben e, bütün emekli yatırımımı buraya yaptım. Emekli oldum. 15 yıl oldu. Ama rahat, sessiz, sakin bir husus arıyor belli bir yaştan sonra insanlar. Onu da burada buluyorum. Ne demiştik bu köyler için? Unutamazsınız yıllar geçse de ahşabın kokusunu, dokusunu. O yüzden her yaz çağırır sizi buralara. Yani görünen odur ki dönüşler ve dönüşümler başlamış bile. Vaketimiz çok güzeldir. Ee, i̇lk baharın e, Haziran'ın 15'inde onun falan vakete geliyoruz. Vaket eski vaket değil ama yine de eski insanlarımız kalmadığı için yeni insanlarda işte yeni yerleşimler oldu. Bayağı bir kalabalıklaştık. Aslında çok güzel emekli olan geliyor buraya yerleşiyor. Ee, ama e, biraz altyapı sorunumuz oluyor ne bileyim biz de emekli olduk. Eşimle geri döndük. İki yıldır burada kalıyorum. Seviyorum, vakiti seviyorum. Yani vakit denilince hayat deniliyor. Yani benim için bir hayat yani büyük bir oksijen tüpü gibi bir şey. Nasıl söylesem. Yani çocukluğum burada geçti. Çocuk arkadaşlarım, eski hayallerim. Daha uzun bir Yol kat ettik arada yaylalara doğru giderdik hayvanlarla gelirdik akşamları şenlikler yapardık arkadaşlarla tekrar dağılırdık akşam bir hayvanlarımızı kapatır tekrar gece vakti saat 1'e 2'ye kadar şenlik yapardık Yani eski durumlar fazla yok yani benim yaşıtlarım geliyorlar yad ediyoruz çok güzel oluyor ama Yine de bütün emekli olup geri dönmelerini, kendi toprağımıza sahip çıkmalarını isterim. Durmuş bir zamanın müebbet bekçisi vakit. En çok duyduğumuz hey gidi eski günler diye başlamaz mı hikayeler? O kadar eskiye, dile, türkülere, yaylalarına bağlılar ki zaman ele avuca sığmaz olup gitse de çok da dert değil sanki. Bu yüzden içimiz rahat olsun. Bageti çok seven çocuklar var. Bu muhteşem bir şey değil mi? Baget çok güzel. Baget çok güzel. Baget çok güzel. Baget çok güzel. Bagette inekler var, kuşlar var. Neyse bir sürü şey var. O kafasını böyle kaşıyın mısır kabuğu verin yani mısır hani bir şey var ya ondan verin karpuz kabuğu falan verin çok güzel. Kuşlar böyle kafasını kaşınca sizi yalayabilirler beni hep yalıyor mesela altın ay. Çok seviyorum kuşları. Vaketin hangi açısına bakarsak bakalım ormanına, çiçeğine, emeğine, geçmişine, yerel müziğine ki ne çok insan var hala devam ettiren akordeon sesine. Yani elde hep muhteşem bir miras var. Hiç abartısız ve gururla söylemek gerekirse, yani çocukların da söylediği gibi, vakit gerçekten çok güzel. İyi ki burada izledirten. herkes birbirini tanıyor, görüyor, yakınlaşıyor. Ne, ne, bileyim işte burada daha rahat oluyor inekler için. inekleri sabahtan salıyoruz, akşama geliyorlar. Hiç peşine gitmiyoruz inekleri. Dada bir tane olan yine beraber indik buraya. Kimse da yok, kapıları açtık, acıdık. Aşağıdan ekmek getirdi. Şakir abim bana ekmek getirdi. Biz de ekmek yesinlerdi. Gece gitti. Biz de burada kaldık işte. Yaylada kar yardı. indik Haşar. Ne yapacağız? Eski zamanda çok zordu. Eski zamanda çok zordu. Ama güzel olan da oydu diye anlatılmıyor mu hikayeler? şaltı yazılan davaketha miğbardıdıt ertçe davçebodıt ondan sonra yaylaşızevidodıt peşaltı edit temmuzda yerleşizevidodıt dikats orto ornahevartve davdgebodıt şu menmtevri artkavda yaylaşı saklıyorkonda mezoblebiz desteğiyle çomas güzelevden işte yani den camı sürümüydü da çamoydu da kakido akedenas komoşinga etki gidido akkenebot ertte yani bir ay Ekim'in onun da çoğu var Şimdi çok aldı evler. Eski zamanda yapmak böyle evler yapmak yok idi. Fakirlik var idi. Gurbetçilik yok idi zahmetler çekiyordu, kazıyordu, koşuyordu, ekiyordu. Şimdi bir şey yapmıyorum daha. Hepsi efendi oldu, hanım oldu, işte geçinip gidiyoruz. Ne bileyim işte hepsine selam söyleyelim. Aliyam der hiç bilmem ne Aliyam, yüzüme ne bakarsın, yürek dayar Aliyam. Kendi için, kendin için. O geldim burada bak, kimse <gülüyor> <gülüyor> ihtiyar oldum. Ben Erol Alkan, ben bu vakitte doğdum. 20 yaşına kadar burada yaşadık. Gençliğimiz burada geçti. Güzel yıllar geçti. O zaman daha kalabalıktı gençlik. Sonra tabi herkes bir köşeye düştük. Gurbetlik burası. O kalabalığı doyurmadı tabi. Ben Bursa'ya gittim. Bursa'ya yerleştim. Müziği orada devam ettim. Daha çok işte gruplarla konservatuvar hayatı burada oldu daha sonra. Ama buranın özlemini hiç unutamadık ve yazdığım türkülerde genelde hep memlekette ilgili oldu yine. Çünkü ben yöreden hiç kopamadım. I'll Gel yazma. Beğala, beğala sözler, beğala. gel yazma. E, e, bu cinçar türküsü bu e, bunun söz müziği bana ait. Benim annem e, şaşırtlık yapardı, yani memtavarı yıllarca e, yaylada geçtiriyordu. E, biz şimdi e, tabi yaylacılık yavaş yavaş yok oldu, o garipleşti Biz yayla ziyarete gittik. Zay, e, ziyarete gittiğimde e, cinçarlar büyümüş, cinca... tabi büyük bir zahmetle eve girdik. E, burada annem aklıma geldi işte, e, annem benim karşılardı olsaydı. Bu şarkıyı orada yazdım. Bizim yayla düzünü, cincar sarmış yüzünü çok aradım anamı bulamadım yüzünü. <laughs> sab sab ne